Yeni saate başlıyoruz. Yarım saat daha birlikteyiz dokuz otuza kadar. Sonra Kerem Kurçuval siyasetin nabzını tutacak. sekiz elli sekiz yapmışız saatleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan Üsküdar Belediyesi'nin düzenlediği ve depremzedelerin de yer aldığı elli bin kişilik Büyük Üsküdar iftarında konuştu. Depremzedeleri yalnız bırakmayacağız dedi. Bir kez daha söz verdi. Muhalefete de tepkiliydi. Deprem turistleri ifadesini kullandı.
Cuma günü erişeceğimiz Ramazan bayramınızı şimdiden kutluyor, ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi Rabbimden niyaz ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, altı Şubat'ta yaşanan depremlerin ardından İstanbul'un çeşitli ilçelerine gelen depremzedelerle elli bin kişilik Büyük Üsküdar iftarında bir araya geldi.
İnşallah ilk sene üç yüz on dokuz bin olmak üzere toplam altı yüz elli bin konutu teslim edinceye kadar bölgeden asla ayrılmayacağız.
Erdoğan, enkaz kaldırma çalışmaları ile ilgili açıklama yaptı.
Enkaz kaldırma çalışmalarımızda artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Bayrama kadar Hatay hariç diğer illerimizdeki tüm enkazı kaldırmayı hedefliyoruz.
Muhalefete deprem turistleri diyerek tepki gösterdi.
Deprem turistleri kendi sahte gündemlerinin içinde kaybolup gitseler de biz onların izinden gitmeyeceğiz. Başkaları makam peşinde, koltuk peşinde, siyasi ikbal peşinde koşsa da biz asla onlar gibi olmadık, olmayacağız. Kardeşlerim, şu güzel Kadir Gecesi'nde şimdiden on dört Mayıs'a hazır mıyız? Gümbür gümbür sandıklara gitmeye hazır mıyız?
Ve efendim TOKİ İstanbul kura çekiminin son etabı tamamlandı. Arnavutköy, Başakşehir ve Esenler ilçelerinde inşa edilecek yirmi sekiz bin üç yüz kırk hak sahibi belirlendi.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi TOKİ Başkanlığı tarafından başlatılan İlk Evim İlk İş Yerim projesi kapsamında TOKİ İstanbul kura çekimi tamamlandı. Son etabı tamamlanan kurada Arnavutköy, Başakşehir ve Esenler ilçelerinde inşa edilecek yirmi sekiz bin üç yüz kırk konut hak sahibi için belli oldu. Belirlenen takvime göre iki gün erken tamamlanan TOKİ İstanbul kurasının sonuçları resmi internet adresi üzerinden de paylaşıldı.
TOKİ İstanbul kura çekimi ardından yapılacak yirmi sekiz bin üç yüz kırk sosyal konut iki yılda inşa edilip hak sahiplerine teslim edilecek. TOKİ İstanbul kura çekimi sonuçlarına E-Devlet üzerinden ulaşılacak. Talep toplama projeleri için hak sahipliği kura sonucu sorgulama ekranından kontrol edilecek.